Evet, yolcuları kalmasın. Konya yolcuları kalmasın. Şimdi Y H T ile, yani yarı hızlı trenle Konya'ya gidiyoruz. Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Bugün yolumuz Konya'da. Hem dostları ziyaret, hem ticaret, hem de böyle bir Konya havası. Değil mi? Güzel etli, fırın tandır kebap, of. Veya işte ne bileyim o meşhur Konya'nın etli ekmeği. Allah! On numara gider. Bu akşam Konya'dayız, yarın Adana'dayız. Böyle bir kültür, ticaret hepsi bir arada. Bir seyahat bu, başlıyor. Cuma'da tabii evimizdeyiz, işimizdeyiz, aşımızdayız, yolumuzdayız. Üretmeye devam. Y H T ile gidiyoruz. Y H T yarı hızlı tren, yani yüksek hızlı tren değil. Biliyorsunuz bunlar iktidara ilk geldiklerinde <laughs> normal İstanbul-Ankara mavi treninin galiba e, virajları değiştirdiler, daha yumuşattılar, tekerleklerini değiştirdiler, treni hızlandırdılar, hızlı tren dediler. Hızlı tren Pamukova'da yattığı yere. Süleyman Kahraman da o zaman adamın hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir, hiçbir sorumluluğu olmadı. Binali Yıldırım döneminde hiçbir sorumluluğu olmadı. Hiç, hiç, hiç. Şimdi iktidar, <laughs> muhalefet ne bileyim kuşa baksa kuşa baktım diye içerideler. <laughs> Böyle bir adalet var işte. Ama bu adalet bugün değil ki, dün de yoktu. Hiçbir zaman olmadı. Yani <laughs> yok bunlar geldi de adalet gitti diye bir kavram yok. Eskiden de elinde askerin elinde sopa vardı. O döverdi milleti. Fark etmiyor yani. Evet efendim, işte bu yarı hızlı trenle şimdi Konya'ya gidiyoruz. Çünkü niye yarı hızlı tren? Bir kere bir banliyö hattında gidiyor bu tren. İzmit'e kadar. Yani <laughs> normal işte vatandaşın bindiği trenle aynı. Halbuki buradan İzmit'e gitsen bir saat kırk beş dakika, bir saatte gidersin. Oradan da e, trene bin daha rahat edersin. Dolayısıyla e, böyle bir şey de var, alternatif de var. Ama biz şimdi iki saatte İzmit'te olacağız. Bir saat kırk beş dakikada. Tüneller yapıldı. O tünellerde hava basıncını daha ayarlayamadılar. Biliyorsunuz yüksek hızlı tren dediği zaman üç yüzde gidiyor, iki yüz elli ile gidiyor, üç yüz elli ile gidiyor. O tünellerdeki o trenin yaratmış olduğu basınç, tabii onu daha emiş yapamadılar için, hatta bir B iki mi B dört tünelleri var galiba, onlar olmadığı için de yine böyle tinton gidiyoruz. Ya buna da şükür, ne diyelim, beş saat otuz dakikada şeydeyiz, Konya'dayız. Şimdi evden çık, Yeşilköy'den git havalimanına, uçağı bekle, uçağa bin, uçaktan in. Zaten beş saat sürüyor. Ben işte evimin önünden bindim trene, indim Bakırköy'de. Şimdi bineceğim, oradan hop gidiyorum. Bak, anons da geldi.
Lütfen dikkat sayın misafirler, sarı çizgilerin arkasında beklemeniz önemli rica olunur.
Yok beni istemiyor efendim.
Sayın misafirler, sarı çizgilerin arkasında beklemeniz önemli rica olunur.
Evet efendim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Konya'dan güzel görüntülerle, güzel hikayelerle sizlere paylaşacağım.